S C P sekiz yüz yirmi üç Nesne sınıfı Euclid. Özel saklama koşulları. S C P sekiz yüz yirmi üç bölge nötralize edilene kadar en az altı güvenlik personeli ile korunmalıdır. Personeller güncellenmiş olan kırmızı bölgenin ve ardındaki yirmi metrelik tampon bölgenin içine girmemelidirler. Herhangi bir personel ya da sivil kırmızı bölgeye girecek olursa derhal keskin nişancılar tarafından vurulacaktır. Kırmızı bölgeden müzik sesleri gelmesi durumunda kurum personelleri koruyucu kulaklık takarak bulundukları bölgeden iki kilometre uzağa, sarı bölgenin ötesine çekilmeli ve araştırma görevlilerine haber vermelidir. Olayın bitiminde kuruma bağlı bilim adamları çevreyi gözlemleyerek yeni sarı ve kırmızı bölgenin sınırlarını belirleyecektir. Tanım: S C P sekiz yüz yirmi üç de bulunan terk edilmiş bir eğlence parkıdır. Park tarihinde parka gelenlerin bazılarının vahşi bir şekilde öldüğü olayların ardından terk edilmiştir. S C P sekiz yüz yirmi üçün terk edilmesi, bölgenin gücünün yirmi yıldır en yüksek noktaya geldiği Kanlı Pazar adı verilen olaydan sonra gerçekleşmiştir. Bu olayda iki yüz otuz bir kişi ölmüş, yedi kişi de yaralanmış ya da kalıcı olarak sakat kalmıştır. Ölenlerin tam listesi sivil ölümleri No sekiz yüz yirmi üç tire doksan dokuz tire Euclid belgesinde mevcuttur. Bu listenin başlıklarından bazıları şunlardır. İki şahıs, bir kadın, bir erkek. Aşk tünelinden çıktıklarında birkaç farklı yerden yapışık ikizler gibi birbirlerine yapışmış olarak ölü bulundular. Bir şahıs, Mutlu Hipo maskot kıyafetinin içinde boğularak ölmüş olarak bulundu. Detaylı araştırmadan sonra ağzı, nefes borusu ve akciğerlerinin maskot kıyafetinin yapılmış olduğu materyalle tıkanmış olduğu ortaya çıktı. on beş şahıs Thriller Chiller adlı hız treninden her birinin kafası kopmuş olarak çıkarıldı. Görgü tanıkları ölümlerin eş zamanlı olmadıklarını belirtti. En son sıradan başlamak üzere ikişerli olarak arkaya doğru öldükleri anlaşıldı. Durumla ilgili detaylı analiz her ölümün raylardaki bir dönemece denk geldiğini ortaya çıkardı. Bir kişi Thriller Chiller hız treninin raylarının alt kısmında yerde ölü olarak bulundu. Şahsın trenin en arkasına oturuyor olduğu ve bir şekilde emniyet kemerinden kurtulup on beş metre yükseklikten yere düştüğü tespit edildi.
Bir şahıs aynalar evinde uzuvları kopmuş olarak bulundu. Sol kolu gövdesinden beş metre kuzeyde, sol bacağı ters çevrilip tavana çakılmış bir biçimde, sağ bacağı ise kısmen yenmiş olarak yetmiş dokuz nolu şahsın yanında bulundu. Bacağın üzerindeki diş izlerinin insan dişine ait olduğu tespit edildi. Sağ kol ise şu ana kadar bulunamadı. Kurban hala sağ. Bu olayın ardından kurumun mobilize görev timi R O yetmiş bir yani origami kurbağalar durumu değerlendirmek ve saklama prosedürünü uygulamak için bölgeye yollandı. R O yetmiş bir takımı verdiği kayıplardan dolayı ölümlerin yerini ve sebeplerini araştırmakta başarısız oldu. Kayıpların tam listesi R O yetmiş bir timi kayıpları Olay No sekiz yüz yirmi üç tire doksan dokuz tire Euclid isimli belgede bulunmaktadır. Bu kayıplardan bazı örnekler aşağıdaki gibidir. R O yetmiş bir takımından Komando İntihar. Ölüm sebebi: sol gözden içeriye kendi kendine zorla yapılan cinsel penetrasyon sonrası yaşanan beyin travması. Ajan. Ölüm sebebi intihar. Şahıs akciğerleri yırtılmış ve çenesi kırılmış bir biçimde bulundu. Kırılmış çenesindeki kayıp dişler şahsın nefes borusu ve akciğerlerinden çıkarıldı. R O yetmiş bir personellerinin yarısının ölümünden sonra bölge müdürü acil görev iptalini emretti. Saklama protokolü, parktaki ölümlere neden olan cismin bulunup ele geçirilmesi iken alanın çevrilip kontrol altına alınması olarak değiştirildi. Medyayı engelleme standart prosedürleri yürütüldü. Ek belge sekiz yüz yirmi üç tire bir. O beş seviye emirle hava saldırısı ile bölgenin yok edilme önerisi, yakında çok fazla sivil nüfus olmasının yanında durumu örtbas etmek için tatmin edici bir senaryo olmaması ve bombalanacak cismin bilinmeyen doğasından dolayı reddedildi. Ek belge sekiz yüz yirmi üç tire iki. Bu tarihe kadar S C P sekiz yüz yirmi üç kırmızı bölgesinin üç defa yeri değişti. Bu alan her seferinde yaklaşık yüzde beş genişleme gösterdi. Genişleme oranının lineer olarak arttığı gözlendi. Nesnenin Keter seviyesine yükseltilmesi önerildi. Ek belge sekiz yüz yirmi üç tire üç. Keter'a yükseltme O beş konseyi tarafından reddedildi. Gerekçe, tekrar sınıflama yapmak için yeterli bilginin olmaması. Evet arkadaşlar, bu hasta sesim hazır varken bunu kullanayım dedim, bunu kaçırmayayım dedim. O yüzden pek gücüm yoktu ama gene de kendimi zorlayarak bu S C P'yi çektim. Arkadaşlar da sağ olsunlar, İngilizceden Türkçe'ye çevirmekte yardımcı oldular. Gene üzerinden geçmem gerekti ama sıfırdan çevirmekten daha kolay. Güzel, korkutucu S C P'lerden bir tanesi ama biraz fazla klasik geldi. Biraz daha derinlemesine bazı şeyler eklenebilirdi. Fotoğraflar güzel.
Büyük ihtimalle o fotoğrafların üzerinden zaten hikaye gidilmiş. Gerçekten bu S C P okumalarının bana da faydası oluyor. Mesela şimdi rüzgar filtresi yaptım. Onu denedim. Ses daha iyi gelecek mi göreceğiz. Sürekli farklı okuma şekilleri deniyorum. Mikrofona yakın, uzak, yumuşak, daha sert, daha uzaktan vesaire. Böylece en azından sesimle ilgili de bir şeyler yapmak için bana fayda sağlamış oluyor. En azından şunu isterdim. O içeriden gelen ses, yani müzik sesi falan diyorlar. O müzik sesinin ne olduğunu en azından bulsunlar deneyler sonucunda. Bunların içine girmemişler, detaylara girmemişler. Veya niye insanlar ölüyor? İnsanların ölmesinin sebebi ne? En azından bir ipucu verebilirler. Bunlara detaya hiç girmemişler. Her ne kadar tabii ki bu tür eğlence parkları korku için ideal olsa da ki <laughs> Amerika'da gerçekten terk edilmiş olanları da var ve baktığın zaman bayağı korkutucu gözüküyor. Gene de biraz kolaya kaçılmış gibi geldi bana. Haftaya hem gerçekten sağlam, irkiltici hem de S C P'nin en ünlülerinden o altın yıldızlı olanlar var. O işte şeyler gibi heykel adam veya işte altı yüz seksen iki o sürüngen falan, onlar hep altın yıldızlı. En ünlüleri yani S C P denince akla gelenler. Onlar gibi olan gene başka bir altın yıldızlı S C P'den bahsedeceğiz. Hem de korkunç aynı zamanda, yani popüler olduğu kadar da korkunç. Haftaya yeni S C P'de görüşürüz arkadaşlar. Karnavaldaki kahkaha aynalarına emanet olun.